Müminin ruhu bedeninden çok kolay çıkar, kafir ise ruhu bedeninden zor çıktığı için azap görür. Müminin ruhu misk kokusunu andıran en güzel bir kokuyla çıkar, kafirin ruhu ise çok iğrenç ve çirkin bir kokuyla çıkar. Müminin ruhu Allahu Teala'yı tesbih ederken çıkar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, muhakkak müminin ruhu Allah'ı tesbih ederken çıkar. Ruh kabzolunurken gözleri onu takip eder. Bunun delili Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadisidir. Ruh kabzolunurken gözleri onu takip eder. Melekler müminin ruhu için bütün semaları açarlar, teker teker semaları geçer ve hepsi mümin için açık vaziyettedir. Kafir için semanın kapıları açık değildir. Allahu Teala müminin ruhunu illiyinde kaydolunduktan sonra geri götürülmesini emreder. Kafirin ruhu ise siccinde kaydolunduktan sonra semadan vücuduna geri girmesi için atılır. Mevta defin esnasında kabri etrafındaki salih insanları bilir. Bir deveyi kesip etini dağıtma işlemi ne kadar sürüyorsa, ölü de bu zaman diliminde etrafındakileri bilir ve hisseder. Aynen Amir bin As radıyallahu anh'tan rivayet edilen haberde naklolunduğuna göre, beni defnederken kabrim etrafında bir süre durun. Bir deveyi kesip etini dağıtma işlemi ne kadar sürüyorsa, o kadar bir süre Rabbimin elçilerine, meleklere cevap verirken sizin varlığınızı etrafımda hissedebileyim. Hiç kimsenin kurtulamadığı kabir daralması. İbn Abbas radıyallahu anhuma'dan rivayet edildi ki, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Şayet kabir daralmasından bir kişi kendini kurtarabilseydi, o da Sa'd bin Muaz olurdu. Ama o bile kabri tarafından sıkıldı, sonra serbest bırakıldı.
Aklın ölüde yeniden yerine gelmesi. Abdullah bin Ömer radıyallahu anhuma'dan rivayeten Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kabir meleğinden bahsetmişti. Ömer radıyallahu anh dedi ki, ey Allah'ın Resulü, aklımız tekrar geri gelecek mi? Resulullah aleyhisselam buyurdu ki, evet, aynen bugünkü gibi. Hazreti Ömer dedi ki, ben de onun ağzına taş koyarım. Vefat eden kişi arkadaşlarının defin sonrasında yanından ayrılırken ayak seslerini işitir. Vefat edenin ne zaman sorguya çekileceği. Sorguya çekme hemen ölüyü defnettikten sonra gerçekleşir. Çünkü Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ne zaman bir kişiyi defnetse hemen kabrin başına durur ve buyururdu ki, kardeşiniz için Allah'tan bağışlanma ve sabır dileyin. Çünkü şu an sorguya çekiliyor. Sorguya çekmek için iki melek gelir. Sorguya çekmek için gelen iki meleğin isimleri ve tarifleri. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan dedi ki, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, ölü kabre konulunca Münker ve Nekir denilen mavi ve siyah renklerde iki melek gelir ve şu adam Muhammed aleyhisselam hakkında ne diyorsun diye sual eder. O da onun hakkında ne söylediğini söyler. O Allah'ın kulu ve Resulüdür. Ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur ve yine şehadet ederim ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun kulu ve Resulüdür. Onlar da bunun üzerine derler ki, biz böyle söylediğini biliyorduk. Allahu Teala kabirdeki mümine yardım ve sabır ihsan eder. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, mümin kabrinde soru sorulduğunda o da Allah'tan başka ilah olmadığına ve Muhammed Aleyhisselam'ın Allah'ın Resulü olduğuna şehadet etmesi halinde sağlam söz üzere sebat etmiş olur. İşte Allah'ın şu buyruğu buna işarettir. Allah iman edenleri dünya hayatında ve ahirette sağlam bir söz üzerinde tutar. Zalim olanları da saptırır. Allah dilediğini yapar. Mümin cevap verebilir haldedir. Kafir ise şaşkın ve korkuludur. Salih kişi sorguya çekilmeden önce korkusuzca kabrinde oturacaktır. Kötü kişi ise kabrinde şok halinde oturmaktadır.
Hz. Ayşe radıyallahu anhadan rivayet olundu ki, dedi ki, yiyecek isteyen bir Yahudi kadın evime geldi ve beni doyurun. Allah sizi Deccal'ın fitnesinden ve kabir azabının fitnesinden korusun dedi. Onu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem gelinceye kadar alıkoydum ve ey Allah'ın Resulü, şu Yahudi kadın ne diyor dedim. Ne diyor buyurdu. Allah sizi Deccal'ın fitnesinden ve kabir azabının fitnesinden korusun diyor dedim. Bunun üzerine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ayağa kalktı, ellerini kaldırıp Deccal'ın fitnesinden ve kabir azabının fitnesinden koruması için Allah'a dua etti ve şöyle buyurdu. Hiçbir nebi yoktur ki ümmetini Deccal'ın fitnesinden sakındırmış olmasın. Ben size hiçbir nebinin söylemediğini söyleyeceğim. Deccal bir gözlüdür. Alnında kafir diye yazılıdır. Her mümin onu okur. Kabir fitnesine gelince kullar onunla karşılaşacaktır. Melekler onlara beni soracaklar. Eğer salih bir kişi ise korkusuz ve endişesiz bir şekilde kabrinde oturtulur ve İslam dini ve aranızdaki adam Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem fikri neydi diye sorulur. Muhammed aleyhisselam Allah'ın Resulüdür. Allah'tan Kur'an'ı getirdi, biz de onu tasdik ettik cevabını verince cehennem tarafından bir pencere açılır. Oradan korkunç ateşleri görür, Allah'ın seni koruduğu cehenneme bak denilir. Sonra cennet tarafından bir pencere açılır, oradan da cennetin hazinelerini ve diğer güzelliklerini görür. İşte burası senin yerindir. Çünkü sen şüphesiz bir iman üzereydin, bu iman üzere öldün, İnşallah bu iman üzere dirilirsin denilir.